Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok lezzetli, çok sevdiğim bir ana yemek tarifimi paylaşmak istiyorum. Malzemelerim yarım kilo kıyma, 1 adet rendelenmiş soğan, yarım çay bardağı galeta unu, tuz, karabiber, kimyon, kekik ve nane kullandım ben. Bunları birer çay kaşığı kadar kullandım. Siz damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Pul biber de ekleyebilirsiniz. İlk önce köftemizin harcını yoğurmakla başlıyoruz işe. Galeta unumu ekledim, soğanımı ekledim. Baharatlarımı ilave ettikten sonra güzelce harcımı yoğurmaya başlıyorum. Güzelce yoğurduktan sonra üzerine streç filmle kapatıyorum. Buzdolabında yarım saat dinlendiriyorum. Dinlendirdikten sonra dolaptan aldım. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar alacağım ve köftelerimi top haline getirmeye başlayacağım. Ben böyle büyük büyük yapıyorum köftelerimi. Güvecin içerisinde büyük büyük seviyorum. Zaten bayağı porsiyonluk ve doyurucu oluyor arkadaşlar. Hepsini güzelce top haline getirdikten sonra kızartmaya başlayacağız. Ben 4 adet güveç yapacağım. Tavamızın, tenceremizin fark etmez içerisine sıvı yağ ilave ediyoruz. Ve şimdi köftelerimizi arkalı önlü güzelce nar gibi kızartıyoruz. Yani tamamen ve pişirme işlemi yapıyoruz aslında. Fırına vereceğiz ama fırında çok fazla pişmeyecekler. O yüzden güzelce kızarmaları, pişmeleri çok önemli. Dikkatli bir şekilde köftelerimi pişiriyorum. Köftelerim iyice piştikten sonra güveçlerimin içerisine almaya başlıyorum. 4 tane, 5 tane, 6 tane, buna siz karar verirsiniz. Elinizde fazla güveç varsa bu malzemelerle çok rahat aslında 6 kişilik de yemek çıkabilir. Yani 6 tane güveç hazırlayabilirsiniz. Ben 4 kişilik hazırlamak istedim. Köftelerimin şimdi hepsini koydum. Bu aşamamız bitti. Burada da kendime 2 tane ayırdım. Bunun da şimdi tadına bakacağım. Çünkü köfte yemeği ben çok seviyorum. <laughs> Hangimiz sevmiyor zaten. Bu aşamamız bitti. Şimdi sosumuzu yapmaya geçebiliriz.
Bir tenceremin içerisine 3 adet kabuklarını soyduğum, küp küp doğradığım domateslerimi ekliyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ve köftelerimi kızarttığım yağdan da 2 yemek kaşığı kadar ekliyorum. Lezzet veriyor gerçekten. Şimdi bu şekilde bir 2 dakika pişiriyorum. Hemen arkasından 1 yemek kaşığı domates salçası, 3 diş sarımsak, 1 çay kaşığı kekik ve tuz ekleyeceğim. Bu aşamada pul biber ekleyebilirsiniz. Ben yemeklerimde çok fazla böyle acı kullanamıyorum. Pul biber kullanamıyorum çünkü çocuklar var evde. O yüzden genelde acısız yaparım yemeklerimi. Sosumuz hazır. Bir 10 dakika pişirdikten sonra zaten hazır hale geliyor. Altını kapatabilirim sosumun da. Güveçlerimi fırın telinin üzerine aldım. Şimdi hazırlamış olduğum domates sosumdan üzerlerine güzelce gelecek şekilde gezdiriyorum. Böyle her yerine gelmesine dikkat ediyorum. Çok lezzetli bir sos çünkü bu. Bu sosla birlikte piştiğinde yumuşacık olacak köftelerimizin içi. Dokusu harika oluyor zaten. Dikkatlice üzerine gezdiriyorum tüm sosumu. Hepsini hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınımda 20 dakika pişirmeye gönderiyorum. 20 dakika sonra fırınımdan aldım. Üzerine biraz kaşar peyniri ekliyorum ve tekrar kaşar peynirlerim eriyinceye kadar fırına gönderiyorum. Güveçte domates soslu köftelerimiz hazır. Ben bu yemeği gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Çok doyurucu bir ana yemek oluyor bu açıkçası. Ben yanına sadece salata yapıyorum. O şekilde tüketiyorum. Ama tabii siz isterseniz yanına pirinç pilavı, bulgur pilavı ne isterseniz öyle servis edebilirsiniz. Ama porsiyon olarak gerçekten çok doyurucu bir yemek oluyor. Altında bıraktığı sosu, üzerinde eriyen kaşar peyniri, köftelerin yumuşaklığı ki birazdan birlikte göreceğiz yumuşaklığını. Gerçekten çok güzel bir ana yemek bu. Vermiş olduğum bu tarifle dediğim gibi 6 kişilik çok rahat hazırlayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için yeterli bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki tarifte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.